<laughs> Guadeloupe'a geldik. Şimdi Le Saint adasındayız. Değil mi?
Azizler demek galiba.
Evet. Markus burayı nereye benzetti?
Şey, bana göre Prens Adaları benziyor İstanbul'dakiler.
Evet, ben özledim. Sen özledin mi İstanbul'u?
Evet, özledim.
Şimdi böyle etrafı gezmek istedik ama yine yağmur yağıyor. Yağmurun dinmesini bekliyoruz. Bu horoz moroz, sokaklarda horozlar geziyor. O kadar şey ki, doğal ki. Yağmur dindikten sonra biraz gezmeye başlayacağız adayı. Neredeydik Markus? Bir daha söyle.
Şey. <laughs>
Hala yağmur yağıyor ama yürüyoruz. Dondum. İnce ince bir yağmur yağıyor burada. O kadar soğuk hissediyorsunuz ki. <laughs> Markus'un evcil hayvanı. Hadi besle Markus. Hadi give. Hadi, hadi zıpla. Hoppa. Um, Martinik'te olduğu gibi burada da bilgisayardan yapılıyor. Gümrük işlemi. Sıra bekliyoruz. Almanlardan sıra gelirse yaklaşık on kişinin pasaportunu teker teker kontrol edip giriyorlar. Online yapılıyor. Bir memur yok. Buradan doldurup bir kağıt çıktı alıyorsunuz. Tamamdır. Bu da böyle küçük bir yer. Demirdeyiz biz de. Burada marina yok zaten. Çok tatlı, çok sempatik bir yer. Denizi inanılmaz güzel. Şey bes, bemberrak her şey gözüküyor. Suyun içindeki inanılmaz güzel bir su. Ve insanlar da çok sempatikler. Zaten görüyorsunuz şurada Avrupa Birliği bayrağı falan var. Çünkü burası Fransa. Fransa'ya bağlı bir yer. Les Saintes Adası'nda araba yok. Sadece küçük golf arabası tarzı bir şeyler var. Bir de bisikletler var. Diğer her şey yasak. Bu da Markus. Aslında çok güzel bir plaj var ama biraz uzakta. kırk kırk dakika yürümemiz lazımmış ama Markus hasta, o yüzden başka plaja gideceğiz. Söylenilen meşhur plajlardan birisi burası. Böyle Ağaçların altında, Hindistan cevizleri ağaçlarının arasında <laughs> ayrıca böyle horozlar falan filan dolanıyor. Tavuk, horoz, civciv. Onların arasında böyle gelip denize girebiliyorsunuz. Güzel ve doğal bir yer. Guadeloupe'da gün batımı harika. Biz de teknedeyiz. Tamam, sörf tahtama balıklar atlamış. Allah'ım, küçük küçük balıklar var sörf tahtasının üstünde. Ama biz onların yaşamasına izin vereceğiz. Kurtardık. We saved them. <laughs> Markus tekneyi ekmek aldı geliyor. Sörf tahtasıyla. Küçük Markus. Evet.
Merhaba, günaydın.
Markus kahraman. Sup tahtasıyla ekmek almaya gittim.
Croissant var, baget var.
Burası gerçekten cennet gibi. Suyun güzelliğine bakın. Biz tam şurada bir yerde demirdeyiz. <laughs> Su böyle bir şey. Yüzmek için can atıyorum. Evet, adada gezmeye devam ediyoruz. Bugün teknemize polisler <laughs> geldi. Daha doğrusu sahil güvenlik. Ben onların geldiğini fark ettim çünkü bizim teknedeki Türk bayrağını gösteriyordu biri diğerine. Misafir kısmına biz Türk bayrağı asıyoruz. Fark ettim. Sonra baktım bize doğru geliyorlar. Sonra işte bana Fransızca bir şeyler sordular falan. Tabii ben anlamıyorum Fransızca. Sonra İngilizce konuşmaya çalıştık. Onlar konuşamıyorlar. Sonra işte Markus geldi. Onun çat pat Fransızcasıyla konuşmaya çalıştık falan. İşte söyledik böyle böyle geziyoruz. İşte şu kadar zamandır buradayız. Bu da pasaportlarımız. İşte bu da bizim, benim vizem var. Hani hiçbir sorun yok. Sonra işte abidik gubidik sorular sormaya başladılar. En sonunda işte tekneyi arayacağız dediler.
Bayağı bayağı teknenin altını üstüne getirdiler. Tabii hiçbir şey yok. Hiçbir şey bulamadılar. Sonra da gittiler. Garipti yani. Marcus arkadan geliyor. Evet. Böyle güzel, harika bir yer. Şu anda Les Saintes adasından Guadeloupe'un e, gidiyoruz. altı, yedi nokta altı knot hızımız. Böyle resmen uçuyoruz. Guadeloupe'da lokal marketteyiz. Burada adaya özgü şeyler satılıyor. Sebze meyveler böyle. Arada tropikal olanlar da var. Bazılarının dünya turu da böyle oluyor.
I'm
Görüyorsunuz burada bir teknede adamların özel helikopteri, hatta özel denizaltısı var.
Ha?
Bir de şu ileride bu sadece mürettebatın kaldığı tekneymiş. Şurada gerçek. Şu mu bu mu? Bu galiba. Bu da gerçek sahiplerinin kaldığı bot. Adamların iki tekneyle geziyorlar yani. Teknenin içi çamaşırhaneye döndü. Çünkü yağmur yağıyor. Çamaşırlarımızı yıkadık ama asacak yer yok. Biz de böyle teknenin içine koyduk geçici süre. Etraf o kadar kötü kokuyor ki nefes alamıyorsun. Daha doğrusu güzel kokuyor ama çok fazla hava var. Bakalım birkaç saate biter inşallah yağmur.
Şimdi Guadeloupe'da bir koya geldik. Bu koyda meşhur olan şey, yani şu arkamda gördüğünüz yer de suyun sıcaklığı yaklaşık kırk derece. Onun nedeni de bu yukarıda dağlar var. Dağların orada dağlardan gelen bir sıcak su var. Sıcak su, su daha sonra bu aşağı kadar geliyor. Ve burada diğer yerlerde değil ama sadece şu alanda su kırk derece falan oluyor. Ve sülfür var suyun içinde.
Nasıl kokuyor?
Kötü kokuyor <laughs> ama şey çok güzel. Bir yandan diğer taraftan soğuk geliyor su ama bir yandan sıcak kırk derece su geliyor. Güzel bir deneyim. Bugün Guadeloupe'da başka bir bölüme geçtik. Ee, burada demirdeyiz. Tekne burada bir yerde. İnanılmaz güzel bir yere geldik. Kaybolduk daha doğrusu. Plajın yolunu bulmaya çalışırken böyle bir yere düştük. Çok güzel ama ya.
Şey, Ba- Bali stil biraz Endonezya.
Evet, Endonezya stili biraz galiba. Sanki tropikal bir adaya düşmüş gibi. Çok güzel. Bugün Guadeloupe'da başka bir plaja geldik. Burada su biraz, bence denize girmek biraz tehlikeli gibi görünüyor. Ama plaj bayağı dolu. İnsanlar denize giriyor. Böyle çok doğal bir koy.